Tabii Osman Gazi döneminden paralar var ama bunlar dediğimiz gibi netleşmedi.
Hı.
Osman Gazi'nin bastığı bazı paraların olduğuna dair yayınlar oldu. Tabii bu dönemde e, bunların bir kısmı sahte denildi, bir kısmı gerçek denildi.
Hı hı.
Tam netleşmedi. Ama Orhan Gazi dönemindeki parayı net olarak biliyoruz.
Biliyorum.
bin üç yüz yirmi yedide Orhan Gazi darp ettirmiştir.
İlk defa basılıyor.
Akçedir ismi ve gümüş paradır.
Hı hı.
Yani şimdi iki türlü para oluyor, altın ve gümüş.
Hı hı.
Piyasada asıl tedavülde olan para gümüş paradır.
Hı hı.
Hep Avrupa'da da böyledir. Çünkü altını öyle kullanma ihtimaliniz yok.
Hı hı.
Akçe zaten beyaza benzer. E, ak oradan gelir.
Hı hı.
Ve gümüş olduğu için de akçe olarak anılmıştır. Tabii bu Osmanlı'nın ana parası olarak uzun süre hizmet etmiştir.
Hı hı. Bu para basımı Osmanlı için ne ifade ediyordu?
Bu artık devletin devletleştiğini gösteriyor.
Halkı için aynı zamanda. Hı hı.
Yani o paranın basılması hükümranlık sembolü aynı zamanda.
Hı hı. Evet, aynı zamanda askerlere de veriliyordu sanırım ilerleyen zaman.
Yani tabii yani hem şimdi piyasada genelde şöyle oluyor bu dönemlerde. Sadece kendi paranızı değil, Bizans parasını kullanıyorlar, Selçuklu parasını kullanıyorlar.
Hı hı.
Ta eski dönemlerden kalma İslami paralar kullanılıyor.
Hı hı.
Rumeli'ye geçtiğiniz o bölgelerdeki paraları kullanıyorsunuz. Bunların her birinin kendi arasında bir çapraz şeyi var, değeri var.
Evet.
Ama bu açıda kendi parasını basması Osmanlıların son derece önemli.
Hı hı. Evet. Bir de medresenin kurumu var.
Tabii şimdi bu dönemde önemli bir şey, bu şu açıdan önemli. Osmanlı'nın ilk padişahları Sünni değillerdir diye iddialar var.
Hı hı.
Bu doğru değil. Osmanlılar, mesela Osman Gazi'nin ismi Osman.
Evet.
Yani bir kere Osman ismini Sünni gruplar dışındaki gruplar almıyorlar. Osman isminden zaten belli. İki, Orhan Gazi döneminde bu dönem burada bir medrese kuruluyor.
Hı hı. Evet.
Ve bu kurulan medreseye de Davud-u Kayseri'yi getiriyor, geçiriyor.
Hı hı.
Ve bu Selçuklar zamanındaki şehirli İslam anlayışının Osmanlı topraklarında yayılmasını sağlıyor.
Hı hı. Peki oradaki eğitim sisteminin bir devam niteliğinde mi oluyor buradaki?
Yani tabii Selçuk, ya şöyle zaten, şimdi sizin teşkilatınız, askeri teşkilatınız, kadılık teşkilatınız veyahut dini eğitim teşkilatınız komple Selçuklardan veraset eden sistem geliyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani değişiyor, kendinize göre formlara giriyor ama o Selçuklu teşkilatı bütün Anadolu beyliklerine yayılmıştır. Anadolu beyliklerinden de ile birlikte Osmanlılara da geçmiştir.
Hı hı.
Bunun yanı sıra Bizans'tan da kısmi müesseseler alınmıştır ama asıl Osmanlı'nın ana yapısı Selçuklu üzerinedir. Zaten dediğimiz gibi buradaki en önemli şey, buradaki Sünni klasik İslam anlayışı
Evet.
medreseyle birlikte yayılır. Bu şimdi şöyle tartışıldı. İkinci Beyazıt'a kadar Osmanlılar Sünni değillerdi, sonra öyle bir şey yok.
Hı hı.
Yani medreseyi kuruyorsunuz. Medrese demek bu Sünni İslam anlayışının anlattığı İslam'ın öğretildiği bir yer demektir. Yani bu son derece önemlidir. Ama bütün Osmanlı'daki herkes Sünni değil.
Yani Alevi anlayışa sahip Türkmenler var. Yani onlar da farklı anlayışa, yani Sünni klasik şehir anlayışından değil, o Türkmenler de kendi dini anlayışları Alevilik üzerine sürdürüyorlar. Ama bu da değişiyor. Mesela Balıkesir bölgesindeki Çepniler mesela Alevi an, İslam anlayışına sahiptir.
Hı hı.
Mesela Karadeniz'deki Sünni, Çepniler Sünni İslam anlayışına sahiptir. Yani bölgeye göre de bunlar bu değişiyor bu şekilde. Tabii Orhan Gazi dönemindeki en önemli şeylerden birisi de Divanı Hümayun.
Hümayun.
Artık devlet e, yavaş yavaş teşkilatlanıyor, divana geçiyor. Bu Selçuklular döneminde de bir divan var. Bu dönemde de divan karşımıza çıkıyor.
Evet.
Bu divanı anlatılıyor.
Vezirlik de bu dönemde oluyor sanırım.
Bu Orhan Gazi, Osman Gazi döneminde yok.
Evet.
Artık diyoruz ya, aşiretten devlete geçiliyor.
Hı hı.
Ve Aşık Paşazade tarihinde şöyle diyor. Burmalı dülbent yani bir çeşit sarık. Aslında divana gideceğin elbise bile bağlı. Aslında bunların hepsi devletin formlarını gösteriyor. Ve Divan-ı Hümayun Orhan Gazi döneminde kuruluyor. Daha küçük tabii. Ama bu gelişimini sürdürüyor. Fatih döneminde klasik haline alıyor. Artık devletin bir yönetim mekanizması, bir hükümet mekanizması da bu dönemde kullanılıyor ve divan başında da vezir isimli padişah katılıyor ama vezir isimli bir görevli de var.
Hı hı. Hı hı. Günümüzdeki şekliyle söyleyecek olursak Bakanlar Kurulu, kurulu diyebiliriz.
Yani eski, daha doğrusu günümüz Bakanlar Kurulu'nun bir şekli oluyor.
Evet. Hı hı.
Ve tabii bu bir ara daha da uygundu. Mesela Cumhurbaşkanı vardı, başbakan vardı, kabine vardı.
Evet.
O şekilde oluyor. Tabii Orhan Gazi'nin bir diğer önemli şeyi askeri düzenle. Şimdi daha önce hep aşiret kuvvetleriyle savaşıyorlar.
Hı.
Şimdi aşiret kuvvetleriyle savaşma bir süre sonra yetmeyince bu sefer ne yapıyorlar? Devlet ee, bu dönemde tabii devlet büyüyünce size sadece düz aşiretler gelmiyor. Çevredeki önemli kadılar geliyor, önemli ulema geliyor, önemli devlet adamları geliyor. Bu dönemde Alaaddin Paşa gelen vezir ve Çandarlı Kara Halil ilk devlet adamları. Bunlar Türk köylerinden vergi muafiyeti karşılığında bunlara günde iki akçe verilerek yaya ve müsellem, müsellem süvari demek, bir askerlik kuruluyor.
Hı hı. Evet.
Yani bu böylece düzenli orduya ilk geçiş oluyor.
Düzenli ordunun kurulması gibi.
Yani sadece aşiret kuvvetlerine değil, çevreye yerleşmiş, yerleşik hayata geçmiş Türk köyleri savaş zamanında piyade ve süvari olarak Osmanlı ordusunda şey yapıyorlar. Fakat bu işte Osmanlı'nın büyümesi böyle oluyor. Bu kurumları kurdukça büyüyor.
Evet.
Düzenli teşkilata geçiyor.
Yani yalnızca fetihler aracılığıyla değil, arka plandaki teşkilatlanmayla da.
Tabii yani mesela ileride anlatacağız. Topçular top ocağını kuruyor.
Evet.
Topçu, topları taşımak için top arabacılarını kuruyor.
Hı hı.
Mesela bu tür benzeri teşkilatları diğer beyliklerde göremiyorsun. Mesela Karamanlar Osmanlılarla hep aşiret kuvvetleriyle savaşıyorlar.
Evet.
Osmanlılar bir süre sonra bu da yetmeyecek.
Hı hı.
Devşirme sistemine geçecekler. İbn Batuta bin üç yüz otuzlu yıllarda Anadolu'ya geliyor. Çok büyük bir alim.
Hı hı.
Çok büyük bir seyyah.
Seyyah.
Evliya Çelebi'den sonra, sonra gelecek en önemli seyyahtır ve Türkmen beyliklerini geziyorlar ve diyor ki Türkmen beyliklerinin en önde gelenlerinden birisi diyor Orhan Gazi'dir ve çok büyük bir askeri gücü vardır. Yani Orhan Gazi zamanındaki aşiret artık Osman Gazi döneminde ne olmuştur? Bir devlet olma yolunda önemli bir rol oynamıştır.
Devlet olma. Hı hı.
Yani artık devlet divanı olan, düzenli askeri birlikleri olan, parası olan bir konuma gelmiştir.
Hı hı.
Başkenti küçük bir yerden artık Marmara bölgesinin en önemli neyine gelmiştir?
Evet.
En önemli şehri olan Bursa'ya gelmiştir.
Hı hı.
Aynı zamanda çok büyük bir ticaret şehridir. Medrese kurulmuştur.
Hı hı.
Tabii Orhan Gazi aslında devletin asıl kurucusu ünvanıdır. Yani devleti artık aşiretten devlete geçirir.
Asıl kurucusu olarak zikretmek biraz nasıl, böyle mi zikretmemiz gerekir sizce?
Yani burada asıl tabii Süleyman Paşa'nın da çok önemli bir rolü var.
Hı hı. Evet.
Devletin diğer aşiretlerden fark eden, diğer Anadolu'daki beyliklerden farkını sağlayan Süleyman Paşa olmuştur.
Hı hı. Hı.
Rumeli'ye geçince Osmanlı bir Rumeli devleti olmuştur.
Evet.
Onu daha sonra da anlatırız. Osmanlılar'da hep Rumeli birincidir.
Hı hı.
Mesela Rumeli Beylerbeyi birinci Beylerbeyi'dir. Rumeli muhasebecisi birinci muhasebecidir.
Hı hı.
Yani aslında devlet Anadolu'da kuruluyor ama yayılmasını ve büyümesini Rumeli'de sağlıyor. Tabii Orhan Gazi'nin fiziki görüşünü şöyle anlatılır. Resmi yok. Dediğimiz gibi bu resimler hep çizim.
Evet.
on numarayı verirsek arkadaşlar, uzun boylu, pembe beyaz tenli, çatık kaşlı, iri ela gözlü, koç burunlu, seyrek sakallı. Hep koç burun var.
Hı hı.
Bugün hanedanın mensuplarından mesela baktığınız zaman o burunu görürsünüz. O genetik yapı olarak görülür.
Evet.
Bu dediğimiz gibi on altıncı yüzyılda çizilmiş bir resim.
Hı hı.
Ne kadar doğru bilmiyoruz. Orhan Gazi Yarhisar Tekfur'un kızı Nilüfer Hatun'la evlenmişti. Daha sonra siyasi evlilikler yaptırdı. İmparator Kantakuzan'ın kızı Theodora, daha sonra da üçüncü Antiochos'un kızı Asporça Hatun'la evlendi.
Hı hı.
Yani bir taraftan da Osmanlı Bizans'la akraba oldu.
Hı hı. Bu Türk Müslüman kimliğini zedeleyen bir şey oluyor mu Osmanlı padişahları için bu durum?
Yani şöyle, bunların bir kısmı Müslüman oluyor, bir kısmı olmuyor.
Hı.
Şimdi orada İslami açıdan Hristiyan birisiyle evlenmesinin mahsurunu din adamları görmüyorlar.
Evet.
Yani o olarak görmüyorlar.
Evet.
Ve tabii evlendiğinizde bir imparatorun kızı olduğu için öyle gözükmüyor.
Hı.
Ama daha sonraki cariyelerde mesela onlar da Müslüman oluyorlar.
Hı hı.
Ama mesela Sırp kızları da vardır daha sonra prensesler. Onlardan da Müslüman olmayan, hatta kiliselerine giden şeyler vardır.
Hı hı. Evet. Biz hepsini Müslüman oldu olarak kabul ediyorduk aslında ama olmayanlar da var yani.
Yok, gör mesela şey vardır, Mağara Hatun vardır, ikinci Murad'ın eşi Hristiyandır mesela.
Hı hı.
O sonradan da manastıra çekilip manastırda Fatih'in anneliği, yani annesi değil de Hristiyan olarak vefat et.
Evet.
Osmanlı daha esnek bir devlet.
Hı hı.
Mesela devlet hizmetine girenlerde de Müslüman olmayanları da istihdam ediyor. Yani gemici istihdam ediyor, asker istihdam ediyor, top yapımcısı istihdam ediyor.
Hı hı.
Yani eğer şey değilse, ehli kitap sahibi ise, Yahudi veya Hristiyansa orada din değiştirme şartını geçirmiyor.
Hı hı.
Tabi Orhan Gazi babasının mirasını büyüten birisi. Cihan İmparatorluğu olacak Osmanlı'yı aşiretten devlete geçiriyor. Çok isabetli ve hızlı karar veriyor. Sarayında oturmadan geziyor.
Hı hı.
Her şeyi yerinde görüyor. Ya en önemli şey odur, sahada olacaksınız. Son derece mütevazi birisi.
Çorba dağıttığı bile söyleniyor, evet.
İznik'te kendi imaretinde çorba dağıtıyor. Tabii bu birçok şeyde vardır. Eski Kutadgu Bilig'de ne der? Bey hizmet ederek bey olur. Yani bu bizim şeyde bu çok vardır. Mesela tabii ama aynı zamanda da çok önemli bir şey var. Ee, Osmanlı padişahlarının çok geniş bir ufku var.
Hı hı.
Mesela Orhan Gazi yaptırdığı caminin kitabesine şöyle yazdırıyor. Gaziler Sultanı'nın oğlu Sultan, Gazioğlu Gazi Ufukların Efendisi, Cihan Kahramanı. Bak ya şimdi bakıyorsun Bursa, öbür tarafa bakıyorsun Çanakkale'de biterken Ufukların Efendisi unvanını koyuyor.
Cihan Kahramanı, evet. Hı hı.
James Godwin diye bir tarihçi de bunu, bu başlığı koydu kitabına.
Hı.
Yani bu aslında büyük bir vizyon.
Evet.
Yani sen daha Bursa ve civarındayken daha ufacık bir beyliksin Anadolu'da, Ufukların Efendisi unvanını koymayı da düşünebiliyorlar. Ve Sultan unvanını da kullanıyor Orhan Gazi. Gazi unvanını kullanıyor ama Sultan unvanını da ilk defa kullanan padişah olmuştur. Aslında bu dediğimiz gibi yaptıkları ve camiye koydurduğu bir kitabe ve en önemlisi bu Gaziler, Gazi unvanını da kitabede vurgulaması Gaziliğin Osmanlılar için ne kadar önemli olduğunu, Orhan Gazi'nin de büyük bir ufuk olduğunu gösterir.
Hı hı. Hı hı. Evet. Ama sonrasında Gazi unvanı kullanılmıyor sanırım, değil mi hocam?
Yavaş yavaş azalacaktır.
Kalkıyor ortadan.
Devlet büyüdükçe ve daha sonra Fütuhat Anadolu'ya geçip diğer Müslüman beylikler üzerine gittikçe değişecektir.
Hı hı. Evet.
Artık büyüyorsunuz. O ünvan yerine işte Sultan ünvanı daha ön plana çıkıyor. Sultan bu dönemde o kadar çok önde olan bir ünvan değil.
Evet. Hı hı.
O gaziliği ama Osmanlılar sonuna kadar kullanmışlardır. Yani birçok padişah gazi ünvanını kullanır.
Evet. Hı hı.
Yani on sekizinci yüzyılda bile savaşa gitmese bile mesela savaş çıktığında padişahlar gazi ünvanı alıyorlar. Mesela bu son on dokuzuncu yüzyılda devam etmiştir.
Hı.
Çünkü gazilik Allah adına savaşmak, onun adını yüceltmek için mücadele etmek e, son derece önemli bir şey olmuştur.
Hı hı. Hı hı.
Gazilik Osmanlılar için son derece önemlidir. Bunu zaman zaman bazı tarihçiler tartışsa da bu incelendiği zaman yani sonradan uyduruldu falan dediler, öyle bir şey yok.
Evet.
Bütün Osmanlı padişahlarında ve dönemin tarih kitaplarında gazilik hep övülmüştür.
Hı hı.
Ufukların Efendisi Orhan Gazi de babasından aldığı mirası büyütüp bir Cihan İmparatorluğu'nun e, devletini hazırlayarak vefat etmiştir.
Hı.
Ve o da Bursa'ya gömülmüştür biliyorsunuz.
Evet. Peki Orhan Gazi'yi Osmanlı tarihinden şöyle çekip alsak neler eksik kalır? Birkaç cümleyle söylerse.
Yani devlete geçiş eksik kalır. Yani en önemli şeylerden birisi o.
Hı.
Yani babası zamanında fütuhat yapılsa bile işte ne anlatıyorlar?
Daha vergi mergi yeni konuyor.
Evet.
Ama bu dönemde artık kurumlar inkişaf ediyor.
Hı hı.
Yani artık şahıstan bağımsız hale gelen kurumların inkişaf ettiği için aşiretten devlete geçiren hükümdar olarak Orhan Gazi'yi anlatmak lazım.
Evet.